Merhaba arkadaşlar, tarafımca yapılan liselerde öğrenci ödül ve disiplin yönetmeliğine göre yapılması gereken iş ve işlemlere ilişkin programın tanıtımını yapacağım. Programı açtığımızda menü sayfası geliyor. Bu sayfadaki sarı görülen kısımları dolduruyoruz okulumuza uyacak şekilde. Burada en alt tarafta başlık yazan kısım var. Tüm sayfalarda görülecek. Başlığı da buradaki seçeneklerden herhangi birisini tıklayarak belirleyebilirsiniz. Daha sonra format sayfamıza geldik. Kütük sayfamız var. Okulumuzdaki tüm öğrencilerin verilerini e-okuldan indirip bu sayfadaki formata göre düzenliyoruz. Öğrenci numarası, sınıf, şube, adı ve soyadı, adı ve soyadı ayrı ayrı hücrelere, sütunlara konacak. Bu şekilde şey yaptıktan sonra, bunları yapıştırdıktan sonra şurada şurayı sileyim ben. Sınıf şube butonuna tıkladığımız zaman şurada görülen sınıf ve şubeleri özetleyerek buraya alacaktır. Ve sınıf öğretmenlerinin adını şuradaki alana biz yazıyoruz. İşte 10A'nın öğretmeni kimse bu şekilde yazıyoruz. Ve burada tamamladıktan sonra yine format dedim. Sabit sayfamıza geldik. Sabit sayfamızda arkadaşlar bizim herhangi bir oynama yapacağımız bir alan yok. Ben burayı yönetmelikteki verilere göre düzenleyip yapıştırdım. Buradaki verileri de silmiyoruz. Çünkü buradaki verileri silersek o zaman yani yine program çalışır ama şuradaki kısımlar, yani yazılı olan şeyler görünmez. Bu nedenle bu sabit sayfasını oynamıyoruz. Diğer sayfalara şöyle sırayla göz atacak olursak, herhangi bir konuda başvuru yapmak için böyle bir sayfayı kullanıyoruz arkadaşlar. Yine kurula çağrı için buradaki sayfamızı kullanıyoruz. Başlığımızı burada seçtik. Tabii ben isim belirtmediğim için burada açılan kutudan il adı, ilçe adı. Bunlar tabii menü sayfasına yazdığımız şeyler gelecek. Buradan öğrencinin şu kısımlara numarasını yazarsak arkadaşlar, bak ben burayı siliyorum. Sildiğim zaman bak burası boş gelir. Buraya ben numara yazarsam 59 yazdım. O takdirde 59 numara 10B sınıfından ERD Ara isimli öğrenci. Şuralara bak, silebilirim bunları ama tıkladığım zaman boş geliyor. Ben buraya 60 yazarsam bakın şuradan öğrencinin ismi gelecektir. Bu şekilde toplantının yapılacağı yer, tarih ve saati belirledikten sonra bunu kurula çağırmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Sayın dedik. Burada şu kısma F2'ye basarak ilgili kişinin adını buradan yazıyoruz ve bu şekilde şey yapıyoruz arkadaşlar. Öğrencilere veya çağırmak istediğimiz kimse onları çağırıyoruz. Eğer okulumuzda herhangi bir şekilde tutanak tutma durumu söz konusuysa bu tutanağı ben iki farklı şekilde düzenledim. Şu kısımları doldurduğumuz zaman arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Bakın bunu baskı ön izlemeden bakarsak bu birinci sayfamız. Yani arkadaşlar dilerseniz bu sayfanın çıktısını alıp tutanağınızı oluşturabilirsiniz. Veya eski tip tutanaklarda da şu şekilde de yapabilirsiniz. Yalnız yukarıdaki verilere göre buradaki tutanak oluşacak. Bunu yazdırmak istersek diyelim ki ikinci sayfayı yazdıracaksak şu kısma, sayfalar kısmına 2 2 dersek, buraya 2 2 dersek ikinci sayfayı yazdırır. Şayet ben buraya 1 2 dersem tamamını yazdırır. Farklı farklı. Ben buraya 1 1 dersem birinci sayfayı yazdırır. İptal diyorum. Şurayı geri gizlesin. Evet arkadaşlar, burada da aynı deminki mantık gibi öğrencinin numarasını silersek burada da isimler kendiliğinden kayboluyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şu kısımlardan da yine dediğim gibi yukarıdaki numaraya göre, bak ben şimdi burayı sileyim arkadaşlar. Şurada o isimler gelmeyecektir. Bakın adlı öğrenciler dedi. Gördüğünüz gibi. Yani şuraya mutlaka numara girmemiz gerekiyor. Girdiğim zaman şuraya bakın 60 numaralı nokta nokta sınıfından nokta nokta adlı öğrenciler nokta nokta ile sınıf içinde kavga etmektedir. Yani olayı şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Olayın kendisini. Yani dediğim gibi tutanağı üstteki şekilde de yapabilirsiniz. Alttaki şekilde de. Şu alanları dilerseniz silebilirsiniz arkadaşlar. Yani şurada tıkladıkça burada şeyler açılıyor.
Dilerseniz bunları silebilirsiniz. İstediğiniz bir şey kendiniz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Peki şimdi ifade alma konusuna geldik arkadaşlar. İfade al konusunda arkadaşlar buradaki şeye göre işte önce bir tane numara yazıyoruz. Öğrenci numarası. Sonra bu ifadenin alındığı tarih ve ifade numarasını mutlaka belirtiyoruz. Bunları belirttikten sonra şu kısım tabi buradaki numaraya göre isimler geliyor. Biz bunu tıklayıp açabiliriz. F2 tuşuyla tekrar içine girip üzerinde değişiklik yapabiliriz. Daha sonra olayları şu 3 satıra yazıyoruz arkadaşlar. Sorularımız varsa buraya yazıyoruz. Alacağımız cevapları da bu kısımlara yazdıktan sonra tabi burada isimler geliyor. Bunları seçiyoruz ve en son bak şimdi aktar diyelim. Bu ifade numarası verilmiş. Nereye verilmiş arkadaşlar? Hemen bu yanında tüm ifade verileri diye bir sayfamız var. Bak şu iki sayfa yan tarafında. Burada 1, 2 ve 3 numara verilmiş. Dolayısıyla biz ifade verirken, alırken bu numarayı verdiğimiz için tekrar aynı numarayı veremiyoruz. Bunu güncelle butonuna basarsak güncellemiş oluruz. Farz edelim ben diyelim ki 3 numaralı ifadeyi çağırmak istiyorum. Bu sayfaya getirmek istiyorum arkadaşlar. O zaman buradaki butona tıkladığım zaman ifade numarasını yazdınız dedi. 3 dersem bakın OK diyorum. Evet, 3 numaralı bakın ifadeyi bu sayfaya getirmiş oldu arkadaşlar. Ben şimdi bunu aktar dersem aktarmaz ama güncelle dersem güncellemiş olabilirim. Evet, güncellemiş oldum. Şimdi diyelim ki 4 numaralı ifademiz yoktur arkadaşlar. Şimdi ben diyelim ki 4 numaralı ifadeyi çağırayım. 4 numara. OK dedim. Bu numarada bir ifade alınmamış dedi. Dikkat ederseniz şuradaki kısımlar aynen duruyor ama burada şu kısmı boşalttı. Ben buraya 4 yazarsam, aktar dersem yeni bir ifadeyi veri tabanına aktarmış oluyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bu ifadelerin hepsini hızlı bir şekilde izlemek istersem yine format tüm ifadeleri diyorum. Hemen yanındaki kısım. Burada numaraları şöyle ilerletirsem arkadaşlar, bak 5 dediğim zaman boşalttı. Çünkü 5 numara yoktur bakın arkadaşlar. 4 numarayı getirdi.
4 numaraya gelirsek bu şekilde. Bu sayfadan biz herhangi bir şey değiştiremiyoruz. Sadece buradan başlığımızı oynayabiliriz. Buradaki öğretmen isimlerini tıkladıkça buralardan açılır. Bunun bir de şuradan da değiştirebiliriz arkadaşlar. Tüm ifade verilerini yazan kısımlarda burada F2 tuşuna basarsak bakın böyle bir şey açılır. Buraların üzerinde oynama yaptıktan sonra kaydedersek buradan da tüm ifadeleri şey yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar diğer savunma al konusu da aynı şekilde çalışıyor. Yani veri tabanını aktarıyoruz. Bunları güncelleyebiliriz vesaire. Şu yeşil olanlar bunlarla ilgili ifadelerdeki şeyler, özellikler bu sayfalar için de geçerli, savunmalar için. Tanık ifadeler için de arkadaşlar aynı durum söz konusu. Numara veriyoruz, güncelliyoruz veya veri tabanına aktarıyoruz. Buraları incelersiniz arkadaşlar. En son karar alma da konusunda da aynı şekilde numara verebiliyoruz arkadaşlar. Bak şimdi diyelim ki burada karar şöyle geleyim ben. Tüm karar verileri diyorum. Bak kaç tane karar alınmış. Bir, iki tane karar almış arkadaşlar. Şurayı boş bıraktığım için tabi buralara geldi. Karar giriş sayfasına geldim. Buradan da aynı şekilde diyelim ki ben 2 numaralı kararı getirmek istersem karar numarası getir diyorum. Şuraya 2 yazıyorum arkadaşlar. OK dediğim zaman bu sayfaya getiriyor. Bak şuraya 2 yazdım. Ben diyelim ki 1 numaralı kararı getirmek istiyorum. Buraya 1 yazarsam OK diyorum. Bakın şuraya 1 yazacak kendiliğinden. Evet, 1 numaralı kararı getirdi arkadaşlar. Bunların üzerinde oynama yaptıktan sonra güncelle dersek bunları güncellemiş oluruz. Yani tüm kararları görmek için de şu şekilde karar numaralarına tıklatırsak arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. 3 numaralı karar yok. Bu şekilde kararları tamamını bir arada görebiliriz. Veliye yazı yazmak için arkadaşlar böyle bir sayfa kullanıyoruz. Burada tabi şurada öğrencinin numarasını yazarsak tabi bu şuradaki veriler geliyor. Daha sonra bunun F2'ye basarak bunun üzerinde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle.
Şu alanlar gizli kalmış da bunu ben açarım arkadaşlar. Yani şuraya gelmesi lazım. Hatta dur açayım arkadaşlar. Göstereyim şunu. Şimdi gözden geçir, sayfa korumasını kaldırdım. Şu alanlar arkadaşlar, koruma, şurayı kaldırdığım zaman tamamdır. Şimdi bak ben tıkladığım zaman şurada isimler görülüyor. Ben bunun içine F2 ile girersem üzerinde değişiklikler yapabilirim arkadaşlar. Yine veliye yazmak için, yazı yazmak için burayı kullanıyoruz. Öğretmene herhangi bir şekilde yazı yazmak istiyorsak öğrenci hakkında görüş belirtmesi için o takdirde böyle bir sayfa kullanıyoruz. Bu takdirde öğrencinin aldığı cezayı belirtiyoruz. Bak karar giriş sayfasından alıyor. Burada uyarı veriyor arkadaşlar. Bu verinin nereden alındığını. Dolayısıyla biz burada karar yazmak için karar giriş sayfasındaki ilgili numarayı getirmemiz gerekir. Bundan ilgili veliye yazımızı yazıyoruz. Çıktımızı alıyoruz. Tabii ki veliye göndermiş oluyoruz. Arkadaşlar öğretmene yazı yazarken şurada öğrencinin alabileceği cezaları, muhtemel cezayı belirtiyoruz. Ve öğretmenin görüşünü soruyoruz. Öğretmenin cevabı yazısında ise burada yine muhtemel kararları belirtiyoruz. Karar giriş sayfasından alıyor tabi buraları yine. Bu defa öğretmen bu ilgili şeyler için, cezalar için burada kendi görüşlerini şu sarı alanlara yazdıktan sonra şu alt tarafta da kısımlara yazıyor. Bunun şeyini yapmadım arkadaşlar. Yani veri tabanını yapmadım. Eğer ihtiyaç olursa buralar içinde aynı diğer ifade alma kısımlarında olduğu gibi veri tabanını da yapabilirim ama şimdilik ben lüzum görmedim ama ihtiyaç olursa dediğim gibi yaparım. Bu program bu şekilde arkadaşlar. Menü sayfasına geliyorum burada. Evet. İşim bittikten sonra da kaydet çık diyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.